Devletimiz duysun arkadaşlar. Bir malımız daha gitti. Devletimiz duysun. Yani kurt salıyorlar, ayı salıyorlar dağlara. Görsün devletimiz. Yani gariban köylünün bir hayvanı vardı, o da gitti. Milli park, milli park, milli park, milli parkı gördük. Milli parkı gördük dağda. Hayvanımızı, iki hayvanımıza bakamazsak yani bizim işimiz harap. Ondan sonra böyle çıkıyorlar başa, öyle oldu, böyle oldu. Çamura ev attı, yana ev attı. Duysunlar sesimizi. Dağa ayı salsınlar, kurt salsınlar. Başka dertleri yok. Evet, bir hayvanımız daha gitti ormanda. Bak sen ne biçim delmiş, oran delmiş bak sen. Şu an delmiş. Oran ciğerini almış mı? Bak buraya delmiş Mustafa. Buraya yakalamış şunu. Kurt ya.
Yoksa işkembe patladı değil mi?
Ayı sırttan bile. Kurt yemiş buna. Kurt yemiş. Baksana şu an kağından delmiş. Şu anda delmiş. Tamam işte bu çan komşunun karşısına ötüyor dün akşam.